Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Brawl Stars videosu çekiyorum arkadaşlar. En son bir sürü görevlerimiz oldu arkadaşlar. Ve ben arkadaşlar özel etkinliği açtım. Video uzamasın diye. Bir kere maç attım, yedi kupa aldım. Neyse arkadaşlar. Ee, buraya gelirsek arkadaşlar. Allah. Ee, buraya geldiğimizde arkadaşlar bunu oynayacağım arkadaşlar. Büyük oyun diyor. Hemen oynayacağım arkadaşlar. Zorluk seviyesi normal. Ee, ben şeyliyim bu arada. Colt neredesin Colt? Colt kaçmaya çalışıyor. Allah. Colt saklandı. Öl lan. Öl Colt. Aşağı sinsi sinsi yaklaşmaya çalışıyorum. Allah. Ya sorun değil, bu maç da bizde. Hadi arkadaşlar yenebiliriz onu. Hadi Nita, hadi Nita, onu yenebiliriz. Hadi sen de, sen de. Herkes gençler. Nita sen de ayını çağır. Öl. Öldürdüm arkadaşlar. Çok kolay oldu. Güzel birkaç tane görev başardık. Hemen şuradan ödüllerimizi alıyoruz. Şuraya bir geç. Savaş kutusu, bir adet savaş kutusu. Ana Nita'yı yükseltemiyorum. Yeniden başlıyorum abi. Bu sefer biz olalım. Kim? Hayır, biz değiliz.
Let's do this.
Biz üçüncü sıralarda kaldık. Öl lan oğlum. Aslında çok iyi bir seçim arkadaşlar. Rosa olmuş. Oo. Öldürün. Arkadaşlar yalnız botu öldürdük. Rosa olmayacaktı arkadaşlar. Çünkü bizde Colt var. Colt onu Uçuyor.
Let's go get him.
Saklandı. Şuraya ateş. Hadi be. Öldürün öldürün. Gideceğim onu öldürmeye arkadaşlar. Öl lan. Oo! Yine öldürdüm. Arkadaşlar yine biz onu öldürdük. Yere düştü. Arkadaşlar yanlışlıkla zor e, zorluk seviyesi zor dedim. Çünkü arkadaşlar bunun, bunu böyle bir şey yok. Tabii ki de. Büyük kutu açıyorum, büyük kutu. Büyük kutudan da bir şey çıkmadı. iki yüz jeton çıktı, efsane. Yine giriyorum.
Let's go get him.
Yine biz üçüncü sırada kaldık arkadaşlar. Bir bir kere de olalım ya. Colt öl. Sinner diyor. Ben orada mıydı? Of be. Arkadaşlar Gamer çocuğun videosu gelmiş gördüğünüz gibi. Onu da takip edip abone olmayı unutmayın arkadaşlar onu. Öl lan. Öl lan Colt. Arkadaşlar Colt bizi yendi ya. Diğerinde Colt'u öldürdük. Bu sefer Colt'u öldüremiyoruz. Yeter lan, ben gideceğim Colt'u öldürmeye arkadaşlar. Colt öl. Öl artık. Ucumuza kadar geldi arkadaşlar. Şimdi ölmeyecek o. Öl lan. Öl lan. Lan. Tamam tamam. Bu sefer yeniyoruz. Hadi ekip saldırın.
Saldırın be. Sorun değil arkadaşlar, ben ölmüş olabilirim ama siz kazanırsınız. İşte bu. İşte bu. Çok güzel. Ee, birkaç kere daha kazanırsak arkadaşlar şey Shelly'e şey yapacağım. Shelly'le Shelly bize beş yüz falan bir şey verecek. Jeton verecek bir şey diyorum. Arkadaşlar mega kutuyu açıyorum. Cidden bilmiyordum. Açıyorum, altı yaz. beş çaktı ya. Arkadaşlar beş yazdı. Karakter çıkıyor. Arkadaşlar beş yazdı, karakter çıkıyor. Bastım. El Primo çıktı arkadaşlar. beş yazdı, bakın beş yazdı. beş yazmasına e, rağmen arkadaşlar e, çıktı, karakter çıktı. Ciddi misiniz ya? Efsane abi. El Primo'yu açtı. Hiç bekleme diyordum arkadaşlar. Arkadaşlar beş yazdı. Bakın beş yazdı. Çıktı. Aha biziz. Biziz arkadaşlar. Şimdi şuraya bir gideyim. Şurada beni bulamazlar. Lan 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 lan. Artistler ne oğlum? Gördüğünüzde bir şey mi oldu sanki? Arkadaşlar çok tetikte olacağım. Burada bekleyeceğim. Gelenleri öldüreceğim. Ha ha ha, biliyorsun değil mi sen? Gel gel sen de gel. Gel. Hadi bir gelin lan. Oğlum ölün lan. Ölün lan. Hadi şu saniye kadar ölmemem lazım. Hadi. Arkadaşlar kötü adam biz olduk maalesef. Kötü adam olmayı beklemiyordum. Hadi ölün. Ölün. Hadi azıcık kaldı. Arkadaşlar kazanabiliriz. Ölün lan. Hayır hayır ölemem.
Arkadaşlar hepsi birden saldırdılar. Ölün. Öleceksiniz lan. Maç bitti. Bir saniyelik maç bitti. Çok değişik oldu. Neyse arkadaşlar biz kazandık ve bize bir sürü jeton verecek. Diyecektim de vermedi. Aha verdi. Efsane bir şekilde verdi. Büyük kutu, büyük kutuyu açıyorum. Hayır, karakter çıkmadı. Yine de arkadaşlar e, El Primo yani iki yüz jeton verdi bize. Güzel. Devam ediyoruz. Yine oynuyorum arkadaşlar. Bu sefer de boss. Oha, boss oldum. Çünkü bir yazdı arkadaşlar. Birinci oyuncu olursanız siz boss oluyorsunuz. Yine boss olduk o zaman. Hadi bakalım arkadaşlar, bu sefer de kazanacağım. Durun sizin.
Let's go get him.
Nasıl? Birinci bu oyuncu ben oldum arkadaşlar ama yine de ben kazanmadım. Cidden ilginç. Benim saklandığım yere saklanabilir arkadaşlar. Hadi ama zaman kaybediyoruz. Allah, burada burada burada. Bu Nita bize hakaret etti. Bize arkadaşlar biz en iyi arkadaş olduk. Brawl Stars'ta arkadaş olduk ama o bizi aşağıladı. Arkadaşlar en iyisi Nita. Çünkü arkadaşlar bu sefer biz kazanamadık. Çünkü arkadaşlar Nita e, ayısını atıyor arkadaşlar. O zaman biz bu maçı kaybettik. Eyvallah arkadaşlar. Çok iyiydik hepimiz. Çok iyi bir video daha oldu arkadaşlar ama maalesef biz kaybettik. Git buradan. Senin mıcık sesine de ben. Oh, hayır hayır. Abi bizi öldüremeyiz. Şu, şu Nita'ya bak. Gidin Koltar'a yardım edin lan. O zaman ben öldürmeye gidiyorum. Hadi bakalım saldırın. Öldürmeliyiz, öldürmeliyiz. Hadi hadi Colt. Colt be, hadi be.
Let's go get him.
Abi hadi bunu da alalım be. Alamayız. Abi onu kim yaptı? Onu öyle kim yaptı? Bitti oğlum.
Bitti Nita'nın işi. Nita'yı bitiriyoruz. Arkadaşlar kazandık. Çok mutluyum, kazandık. Hayır. Hayır hayır hayır, olamaz olamaz olamaz. Hadi El Primo. Evet abi, evet. Evet. Sesim bir kasmış olabilir arkadaşlar ama kazandık. Bu seferki ödülümüz ne? Küçük bir tane savaş kutusuyla arkadaşlar. Ee, büyük kutu. Hadi bakalım bunların içinden bir şey çıkıyor mu lan? Hadi be. Sıkıntı yapmayın arkadaşlar zaten. Aa, El Primo, El Primo, El Primo. İlk önce El Primo arkadaşlar. Hala da Nita'yı yükseltebiliyorum. Nita çok istiyor ya. Yine de yükselttim hadi. Şimdi arkadaşlar Shelly'nin görevi bitmedi kesin. Bir Shelly dünya kadar var. Aa cidden bitti lan. Bitti. O zaman Colt'u alıyorum. Colt'tan sonra da Bull alıyorum. Evet arkadaşlar çok güzel. El Primo mu? Tamamdır, onu da yeneriz arkadaşlar. Colt bizde var. Yani ben El Primo. Oo arkadaşlar Colt ekibiyiz. Colt ekipleri. Hazırlanın. Arkadaşlar etrafında dönüyorum. Colt ekipleri saldırın. Bak Colt tek başına gitme, ekip olacak. Lan ne yapıyorsun? Kafamızı karıştırıyor ya. Yani abi bu kadar da can götürdük ya. Yani o kadar da yani beklemezdim sizden lan. Gel Colt. Ayşe'liymiş. Şuraya etrafında dönüyorum. Gel bakalım. Ucube yüzlü. Nasıl götürürsün? Hep iyi ekip olacaktık. Sen bizim hepimizi aldın. Git lan. Kötü adam. Arkadaş olacaktık. Arkadaşlığınızı bozdunuz. Bir kere biz de bozduk ama şu anda biz değiliz. Çünkü Shelly yaptı. Shelly şu anda yanımda değil arkadaşlar tabii ki de. Şöyle yaptı cidden ben sizi hiçbir zaman satmayacağım. Satmak da istemiyorum zaten. Arkadaşlar ölmeliyiz, ölmeliyiz. Kalkanlı doğacağım. Öl lan. Öl lan. Aa! Çok zaman kaybı yaşadık. Sorun değil, sorun değil. Bir sürü Colt oldu. Colt, Coltlar. Ne oluyor size? Hayır hayır dur bir dakika.
Yeter lan. Arkadaşlar boss'u kendi ellerimle öldüreceğim. Hayır öldüremedim. Neyse bu arada hiçbir zaman kaybetmedik maçı. Çok güzel.
Too pretty for pain.
Acaba bir yirmi olalım mı? yirmi olacağız. yirmi olacağız arkadaşlar o zaman.
Time for trouble.
Bu arada boss'u yendik, hiçbir şey söylemediler. Colt ekipleri saldırın. Kime gidiyorduk? Nita galiba değil mi? Nita evet. Nerede saklandığı çok belli. Ne? Bilmiyordum. Arkadaşlar bu maçı da bitireceğim. Sonra bir videonun daha sonuna geleceğiz. Gel buraya. Lan ultimi yanlış yere attım. Ultim niye yanlış yere gitti?
Hey, watch it.
Niye abi? Dur dur ultisini bana atsın. Ultini bana at. Hayır be. Ultisini bana atmalı.
Time for trouble.
Aa Jessie'nin şeyi. Şey arkadaşlar bakın. Jessie'nin şeyi ve şapkası galiba evet. Öyle artık. Arkadaşlar bu maç kaybetmemize inanamıyorum ya.
Time for trouble.
Abi Shelly'yi öldüremiyorsunuz ama Colt'u öldürebiliyorsunuz. Ya da ne bileyim e, Nita'yı öldürebiliyorsunuz. Shelly ya, Shelly'yi niye nasıl öldüremiyorsunuz? Hadi gençler. Evet takım olduk takım olduk. Öldürdüm ölmedim daha. Öl.
My mommy.
otuz canı kaldı, otuz canı kaldı. Hadi abi hadi abi hadi.
Brawn and beauty.
Hadi hep ekip olarak gidelim ya. Hadi be. Neyse abi. En azından güzel bir şey yaptık. Oldu. Maalesef o kazandı. Bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Daha fazla bu tür Brawl Stars videosu gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve sağ kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay.